Merhabalar değerli e, izleyiciler. E, Sürekli Eğitim e, Araştırma ve Uygulama Merkezimiz tarafından e, sürdürdüğümüz webinarlar serisine hoş geldiniz. E, bugün aramızda e, Doktor Öğretim Üyesi e, Barış Şentuna hocamız var. E, Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümünden. Kendisine hoş geldiniz diyorum e, öncelikle. E, bizlerle çok değerli e, sunumunu paylaşacak. Pandemi ve etik konusunda e, bizleri bilgilendirecek. E, şimdiden kendisine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sözü hiç uzatmadan size bırakıyorum Sayın Hocam.
Evet.
Sağ olun. Katkılarınız için teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Evet. Her şeyden önce e, mem memleketimin e, üniversitesinde e, konuşma yapmak benim için çok heyecan verici. E, bugün e, sizlerle pandemi ve etik üzerine konuşacağım. E, bu konuşma e, genel olarak e, bizim e, bölümümüzün e, öğretim üyelerinden e, Fahri Çakı'nın editörlüğünde e, hazırlanmış bir kitabın. E, kitabımız e, Modernitenin Pandemik Halleri. E, pek çok değerli öğretim üyesinin yazdığı e, bölümlerden oluşuyor. Ben de bu, bu burada bir bölüm yazdım. E, benim bölümümde tabii felsefe ile ilgili olduğu için pandemi ve etik. E, ve Sayın Rektör Yardımcımız Mehmet Varlı'nın da mesela pandemi ve edebiyatla ilgili bir bölüm var. E, çok yakında çıkacak kitap e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin sponsorluğunda. Buradan onlara da çok teşekkür ediyoruz. Nobel Yayınları'nda. E, ve bu kitap çıktığında herkes e, pek çok değerli Balıkesir Üniversitesi'nin pek çok değerli akademisyeninin e, yazdığı bu kitabı okuyabilirsiniz. Şimdi ben bugün sizlere çok da uzatmadan elimden gel- gelen en kısa haliyle e, pandemi ve etikten bahsedeceğim. Pandemi süreci aslında e, Chomsky, e, e, gerek Chomsky gibi büyük filozoflar, gerek Han gibi büyük filozoflar olsun, bizim içimize kapandığımız, biraz da felsefi görüşlerimizi e, için bir fırsat olan bir e, süreç olduğunu düşündüler. E, tabii böyle olmadı. <laughs> Bunu kabul etmek lazım. E, çünkü bizler aslında evlerimize kapandığımızda içimize e, o iç bakışı e, gerçekleştirmek yerine e, tabii çok değerli sunumlarda da dinledik bunları. E, benden önceki psikolojiyle ilgili sunumlarda. E, hem belirli e, kaygılar yarattı, ekonomik kaygılar yarattı. E, fakat tabii e, şunu da unutmamak gerekir. Hmm, bu iç bakışlar, iç bakışlar Felsefe dediğimiz zaman biz buraya nereden geldik sorusu e, çok önem kazanır. Felsefe evet bu anlamda her zaman çok zor olmuştur. E, anlatması çok zor olmuştur. E, burada da e, elimiz, dilim, dilimiz döndüğünce çok kısa bir şekilde e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Örneğin mesela e, tıp kongrelerinde beş dakika olur sunumlar ama felsefe kongrelerinde genellikle bir saat olur. E, konunun zorluğu, anlatmanın zorluğu e, herkese aşikar herhalde. E, buradaki sıkıntılardan bir tanesi şu: niye felsefeciler bu kadar <laughs> zor ya da neden bu kadar zor şeylerden bahsediyorsunuz? Aslında zor değil. E, sadece hiç yemediğiniz bir meyveyi düşünün. E, ve bu meyveyi birisine anlattığınızı düşünün. Örneğin böğürtleni anlatıyorsunuz. Çok zorlanırsınız. E, dil, bu konuda dilin sınırlılıkları vardır. E, ve e, felsefenin zor gibi gözükmesinin sebeplerinden bir tanesi budur. Aslında zor bir şey yoktur felsefede. Sadece çalışmak e, ve okumak gerekiyor. Şimdi tam da burada e, aslında felsefenin kolay kısmı da var. Ben size bugün size kolay kısmından bahsedeceğim, etikten bahsedeceğim. Neden kolay diyoruz? E, iki hap Matrix'i hatırlarsanız eğer, izlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. İki hap, kırmızı hap mı, mavi hap mı istiyorsunuz diye. E, ben bugün size kırmızı haptan bahsedeceğim. Kırmızı hap e, etik gibi alanlardan bahsettiğimiz, epistemoloji gibi alanlardan bahsettiğimiz, e, İngiltere'de bulunan analitik felsefe ekollerinden bir tanesi. E, kırmızı hap e, dediğimiz şey. Çünkü e, mavi hap çok derin. Yani mavi haptan gidebilmemiz için bizim e, felsefe, ciddi anlamda felsefe tarihi bilmemiz gerekiyor. İşte mavi hap özellikle Nietzsche ile başlayan, şimdi pandemiden bahsedeceksek eğer, e, Nietzsche ile başlayan, işte Baudrillard, Deleuze, Derrida gibi bir sürü büyük filozofu içine alan, Zizek gibi bir sürü büyük filozofu içine alan e, bir alandan bahsetmemiz gerekiyor. Artık felsefede bizler bu masa burada mı değil mi diye bu tartışmaları bıraktık. E, çok uzun zaman oldu. İşte Tanrı var mıdır yok mudur? Bu tartışmaları da bıraktık. E, bizim artık felsefe ve sosyoloji iç içe geçtiler ve artık toplum bilim, e, filozoflar aynı zamanda sosyolog oldular, sosyologlar aynı zamanda filozof oldular. E, bunun örneklerini pek çok yerde görebiliriz. Mesela tüketim toplumu Baudrillard'ın, işte efendim risk toplumlar, hasta toplumlar, yorgun toplumlar, akışkan toplumlar, Bauman'ın, e, hep toplum üzerine çalışıyor artık filozoflarda. E, e, artık masa burada mı değil mi hiç kimsenin umurunda değil açıkçası. E, tabii bu alanda bir şeyler söylemek zor. Bu mavi hap. <laughs> Yani zor olan kısım, zor yol. E, bu alanda bir şeyler söylemek gerçekten çok zor. E, neden çok zor? Çünkü e, bu filozofları okumak ve futurist anlamda bunları yorumlamak zor. E, Ama çok kısaca yani değinmeden geçemeyeceğim uzmanlık alanım olduğu için. Mesela örneğin Deleuze'ün bir şey konuşmasında Deleuze bundan yaklaşık on beş yıl önce bunu anlatıyor. Diyor ki ileride diyor işlerimizin çoğu evlerimizden olacak ve insanlar işe gitmek zorunda kalmayacaklar. Zor, bu zorunluluk değil, bu bir istek değil. Çünkü kentler çok kalabalıklaştı. Örneğin İstanbul'da yaşayan bir insanın e, müşteriye gittiğini düşünün. İki müşteriyle bir günü tamamlıyor. E, onun yerine bu tip web araçlarını kullanarak e, çok daha e, verimli olacağını düşünüyor. E, Deleuze aynı konuşmasında bilginin talimatlar bütünü olduğunu da söylüyor. Bu da tabii çok zor ama üzerine gitmemiz gereken bir şey. Bu pandeminin ilk başlarında yaşadık biz bunu. Örneğin maske takmalı mıyız, takmamalı mıyız? Hani e, bazı verilere dayanarak bazı uzmanlar dediler ki takmamalıyız, gerek, gerek yok dediler. İşte bugün bez maskeler tartışılıyor, işte koruyuculuğun, koruyuculuğun olmadığı vesaire gibi. Ee, yani aslında talimatlarla karşı karşıyayız. Çünkü bilmediğimiz bir konu olduğu için bize bilgiler aktıkça bu bilgiler birer, birer talimata dönüşüyorlar. Ee, tabii burada insanın postmodern varoluşunu da da bahsetmek gerek. Ee, bu varoluş krizini yaşıyoruz aslında. Ee, bir yandan da tabii Batı felsefesi hep böyle Deleuze, Baudrillard falan filan diye. Bizim de filozoflarımız var. Örneğin benim hocam var, Yalçın Koç, Profesör Doktor. Ee, onun Anadolu Mayası kitabında, e, çok güzel bir kitaptır, tavsiye ediyorum. Batı felsefesinin eleştirisinin ardından Anadolu'da aslında bireyin kendini çoktan var ettiği, fakat Batı'nın bireyini ve Batı'da bireyin kendini hala aradığı ve bu yüzden bu kadar çok kitap yazıldığı, e, bizim e, ise Hoca Nasreddin'imizin olduğu e, aşikar. E, ve bu da işin bir kısmı. Bunlar hep mavi hap ama. Yani e, bugün ben sadece bir giriş anlamında bunlar da var. Hani e, bunlar için saatler saatler toplantılar toplantılar yapmamız gerekir. Konuşmalar yapmamız gerekir. Mavi haplar da var ama ben şimdi hemen kırmızı hapa dönüyorum ve e, pandemi ve etik üzerine e, başlıyorum. Etik aslında e, sormuşlar insanlara, sizce etik nedir demişler. E, bu araştırmada e, etiğin e, yasalar ne söylüyorsa odur demiş bazıları. Kimisi demiş ki etik toplum tarafından kabul edilen şeylerdir. E, az çok e, halkın ve toplumun etik konusunda bilgisi var. Zaten etik kurullar, efendime söyleyeyim, e, e, mesela toplum bilimi kurulları da aynı şekilde. Pandemide biliyorsunuz bir bilim kurulu var. Tabii bilim bir yere kadar, yani bir yere kadar, bir yerden sonra artık toplum bilimi, yani biz bunu topluma nasıl yayarız? Hani e, bunun toplumsal kaynakları var e, bu virüsün e, şeklinde geliştiği için e, çok şanslıyız ki Toplum Bilimi Kurulu diye bir kurulumuz daha var. E, olması bile çok güzel gerçekten. Yani işin toplumsal boyutunun aslında ne kadar önem kazandığını, bu konuşmanın sonunda en çok vurgulayacağım şey bu. E, gelenek boyutunun, töre boyutunun ne kadar önem kazandığı e, ortaya çıktı.
Etik e, bu anlamda e, aslında T D K Yunanca etos demek, karakter demek. Buraları hızlı hızlı geçiyorum biraz. E, töre bilimi diyor T D K. E, çok talihsiz bir açıklama maalesef T D K'dan. Çünkü e, etiğin bilimle e, ilgili e, olmadığını e, söyleyen kişi e, hemen sözünü e, söylemek istiyorum size, Einstein. E, Einstein tam olarak şöyle diyor, şöyle diyor. Bilimin ahlaki temelleri hakkında konuşabiliriz fakat bunun tersine çevirerek ahlakın bilimsel temelleri üzerine konuşamayız. Hmm. Einstein bir dahi tabii ki. Ee, şimdi e, etikte neden bu, bu alan var? Tabii orayı bir, bir kez daha üzerinden geçeyim. E, çünkü e, diğer felsefi alan çok zor ve bizim hızlı cevaplar almamız gerekiyor. Örneğin bir böbrek var, on tane hasta var. E, bir böbreği on hastadan hangisine takacağız? Yani bu soruya hızlı cevaplar vermemiz gerekiyor. Böyle uzun uzun felsefe tarihi okumak, e, pandemi de böyle bir şeydi değil mi? Pandemi bir anda geldi ve bizim hızlı cevaplar, hızlı e, duruşlar almamız gerekiyor. Etik bu anlamda çok işimize yarıyor. E, yani kırmızı hap da değerli, mavi hap da değerli. Her ikisi de çok değerli. Ama kırmızı hap e, gerçekten bazen böyle durumlarda özellikle işimize yarıyor. E, burada tabii bizim asıl e, soracağımız soru e, şu olacak. E, maske takmak etik midir? Yani ilk sorumuz bu herhalde. En çok tartıştığımız sorulardan bir tanesi bu. Ee, yani şimdi tartıştığımız soru Türkiye'de çok fazla tartışmıyoruz. Herkes maske takmanın neredeyse e, gerekliliği konusunda hemfikirler. Fakat dünyada böyle bir hemfikirlik yok. Tabii pandeminin de global bir şey olduğunu unutmamalıyız. Bunlardan da birkaç örnek e, hızlıca e, vermeye e, çalışacağım. Ama tabii önce etiğin iki ana kolundan bahsetmek gerekir. Bir tanesi deontolojidir. E, e, deontoloji e, hangi seçimlerin yapılması ahlaki olarak gereklidir e, sorusunu sorar. E, sonuçlarına e, bakılmaksızın tabii. E, çünkü sonuççular diye de başka bir etik e, okulu var. Onlar da diyorlar ki e, seçimler önemli değildir. Önemli olan bu seçimlerin sonuçlarıdır. Yani kabaca iki tane ana etik ekolü vardır. Bir tanesi e, hangi seçimlerin yapılması gerektiği, sonuçlarına bakılmaksızın, bir tanesi ise sonuçlarına bakarak hangi seçimleri yapmamız gerektiğidir. Maske takma konusuna gelince ise e, her iki ahlaki ekolde maske takmanın e, Ya da şöyle diyelim, sorumuz aslında yanlış, maske takmak etik midir de, değil. Soru şöyle doğru formülize edilmiş. Maske takmamak etik midir? E, değil midir sorusu. E, ve sorunun cevabı da maske takmamak etik değildir. Yani her iki anlamda da e, bunu e, burada detaylarına inmiyorum ama bu çok net bir şekilde e, bundan e, bahsedebiliriz. E, tabii e, pandemi süreci e, de şunlar şöyle şeylerle de karşılaştık. Çok hızlı ve çok fazla bilimsel makale karşımıza çıktı bir anda ve e, Deleuze'ün e, talimatlar bütünü dediği bilgi bir anda etrafımızı e, sardı ve e, burada nelere doğru karar verilmesi gerektiği e, e, zor bir hale geldi. E, burada bilim kurullarına ve, e, ve biz kendi bilim kurulumuza teşekkür ediyoruz tabii ki. E, çok hızlı ve çok doğru kararlar verdiler e, en başından beri. E, bu da tabii pandeminin e, çok hızlı bir şekilde e, örneğin e, Lancet gibi çok önemli bir dergide yayınlanan bir makalede bile şöyle bir e, ifade kullanılmış. Halkın toplu maske takmasının kovid on dokuzun yayılmasındaki rolünün olmadığı, yani anlamının olmadığı, e, bu kadar önemli bilimli, bilimsel dergiler bile bu kadar önemli hatalar yapabiliyorlar ki Lancet ilk ondadır dünya bilimin dergileri arasında. E işte biz de bunu inceliyoruz zaten. E, felsefe, biz felsefeciler olarak bu dergileri de sorguluyoruz. E, bu açıdan da bir e, sorgu yapıyoruz. Fakat tabii önümüzde global örnekler var. Mesela bunlardan bir tanesi Hong Kong. E, Hong Kong'da e, maske kullanım oranı yüzde doksan beş nokta altı e, ve Hong Kong başından beri pandemiyi çok iyi kontrol eden bir yer oldu. Hala da öyle. E, bu anlamda e, aslında e, çok büyük bir e, iş yaptılar. Tabii bunun karşısında, Hong Kong'un karşısında e, bir de e, Amerika gibi ülkeler var. E, bizi de çok e, ilgileniyor. Bütün dünyanın gözü Amerika'nın üzerinde şu anda. E, Amerika'da mesela e, tabii Amerika'dan bahsederken tüketim toplumundan bahsetmek gerek, pragmatizmden bahsetmek gerek, liberal toplumlardan bahsetmek gerek. E, yani bir sürü şeyi anlamak gerek. Yani niye öyle düşünüyorlar acaba e, sorusunu soruyoruz biz felsefeciler ve toplum bilimciler olarak. E, burada da şöyle bir soru, sorunla karşı karşı karşıyayız. Şöyle diyorlar. E, Yani biz maske takmayacağız, bizim karşı olduğumuz yerel otoritelerin bizlere maskeyi dayatmasıdır. Yani burada tabii çok liberal, aşırı liberal, hatta egoizme doğru giden bir yol var. E, bunu unutmamalıyız. Oysa ki Kant'ın altın kuralında e, sana yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma e, sözcüğü. E, örneğin size Covid'li bir insanın maskesiz yaklaşmasını ister misiniz? Tabii ki istemeyiz. E, e, Türk toplumu bu anlamda çok e, şanslı bir toplum. Çünkü Türk toplumu e, başkalarının iyiliği için çok şey yapan bir toplum. E, bizler bu kendi iyiliğimiz içinden daha çok başkalarına yardım etmeyi çok seven bir toplum. Bu anlamda çok şanslıyız aslında. Doğru anlatabilirsek herkesin maske taktığını e, ve e, kurallar konusu biraz daha farklı tabii ki. E, bizim toplumumuzun da önünde engeller var. Her toplumun kendi problemi var. Bu anlamda da işte olayın toplumun bilim boyutu çok fazla önem kazanıyor. E, bizim engellerimiz neler? Bizim engellerimiz gelenekler. E, işte cenaze, düğün, işte nişan, bunların hepsini yaz aylarında gördük zaten. E, e, bunlardan da bahsedeceğiz birazdan. Ama önce şu maske e, konusunu tamamlayalım. E, dayatma gibi algılıyor Amerikalıların bazıları maskeyi. E, ve bu anlamda da karşı çıkıyorlar maske takmaya. E, çok liberal. E, fakat tabii e, burada e, görüldüğü gibi e, korkunç bir sonuçla karşı karşıyalar şu anda. E, ve e, hem ekonomikleri çok kötüye gidiyor hem de e, her anlamda e, pandemiyle baş edemeyecek durumdalar maalesef. Örneğin Afrika çok ilginç bir örnek. Afrika ki e, şeye olmasına rağmen e, tedavi şartlarının çok zor olmasına rağmen maske kullanım oranı yüzde seksen altılara ulaşıyor Afrika'da. Ve bu da e, aslında e, Afrika'yı şanslı yapıyor. E, Amerika'dan daha iyi durumdalar şu anda Afrika. Çok ilginç değil mi? Hani Amerika ve Afrika'nın zenginlik düzeylerini karşılaştırdığınız zaman e, tabii e, onların Ebola e, deneyimi var. Bunu da unutmamamız gerekir. Örneğin mesela e, şu anda e, Uzak Doğu Asya'da e, tamamen kontrol altına alınan bölgeler var. Maske takmak, e, takmamak serbest diyor devlet. Fakat herkes hala maske takmaya devam ediyor. Yani saygılarına devam ediyor. Önceden görürdük yani maske takan insanlar görürdük bizler. E, ve şaşırırdık. Yani niye maske takıyorlar sürekli derdik. Hani ne gerek var yani hava kirliliği var herhalde falan derdik. E, fakat e, zamanla anladık ki aslında bu onların kültürünün bir parçası. E, Grip olduklarında bile, nezle olduklarında bile maske takıyorlar. Bunun sebebi kendileri için değil, başkalarını grip ve nezle yapmamak için en ufak bir şüphe duyduklarını, başkalarına duydukları saygı yüzünden e, biliyorsunuz Uzak Doğu toplumunda, özellikle Japon toplumunda olsun, Çin toplumunda olsun saygı, başkasına saygı e, çok büyük bir e, yer tutuyor. Aslında bizim toplumumuzda da böyle. Tabii burada bir sürü matematik modellemeler yapılıyor. Çok büyük bilgisayarlarla, süper bilgisayarlarla verilen. İşin bilim boyutunda da böyle. Ee, hiçbir kısıtlama olmaması, okulların açılması, işte sosyal mesafe, hepsinin birlikte olması e, vaka sayısını en aza indiriyor. E, biz de e, bunu başarmış, başarmış çok şanslı ülkelerden bir tanesiyiz bu anlamda. E, tabii e, burada e, bu kısıtlamalar konusunda e, devreye girmesi gereken e, aktörler de var. Bunların başında belediyeler geliyor. E, örneğin e, Esenyurt'ta işte efendim e, bir minibüsten otuz beş kişi indi. Sayıyor işte kameramanlar otuz beş kişi. Ama tabii burada insanlar ne yapsınlar? İşe gitmek zorundalar. E, bunun burada da etik olarak insanları suçlayamayız. Bu minibüste niye gitmiyorsunuz diyemeyiz. Yani etiğin burada devreye girmesi gerekir. E, ve burada ki aktörlerin hepsinin bir e, konsensusa varması gerekir. Ve e, esnek çalışma saatleri konusunda da e, zaten e, yeni e, önerilerden bir tanesi de buydu, esnek çalışma e, saatleriydi. İnsanlar işe gidecekler çünkü bir şekilde. Sırbistan çok ilginç bir örnek bize sunuyor bize. E, Sırbistan'da e, protesto ettiler e, işte e, şeyi, devlet başkanını e, ve dediler ki işte sen gerekli önlemleri almıyorsun falan filan dediler. Ama insanlar anlamıyorlar. Bu protestolar da süper yayıcı etki. E, biz şu an Sırbistan'a yani çok büyük bir yardım gönderdik. E, ve e, şu an Sırbistan'da işler kontrolünden çıkmış durumda. E, bu tip şeyler de oluyor. E, tabii burada toplum bilimden de bahsetmek gerekir. Yani Amerika'daki ölümlerin üçte birinin huzur evlerinde ya da yaşlı bakım evlerinde olduğunu unutmamak gerekir. E, bu da e, bizlerdeki durumun tersini yaratıyor. Bizlerde çünkü yaşlılarımızı biz evlerimize alıyoruz. Geniş ailelerimizin içerisinde yaşıyor yaşlılarımız. E, ama Amerika'da yaşlıları e, kültür olarak e, huzur evlerine ya da bakım evlerine yatırıyorlar. E, Yeni Zelanda bu konuda çok güzel bir örnek oluşturdu bize. E, her anlamda e, bu işte birlikteyiz dediler. E, hep beraber dediler ve bu mottoyu çok güzel yaydılar. E, ve e, çok güzel e, başardılar bu işi. E, tabii e, Türkiye'deki e, toparlamamız gerekirse e, Türkiye'deki en büyük engel gelenek. E, Ben Van'da askerliğimi yaptım. Van'a gittiğim zaman e, şeyleri görmüştüm. Çadırlar gördüm. Bu çadırlar ne dedim? <laughs> Bana güldüler bayağı bir. Sonra anladım ki bu çadırlar taziye çadırıymış. E, orada işte yemek dağıtılıyormuş. Hatta biz geçerken o asker abi falan diye gel yemek yap falan. <laughs> Biz de tabii bir süre sonra alıştık oranın kültürüne. E, tabii bu çadırlar süper yayıcılar. Bunları unutmamak gerekir. E, işte düğünler keza öyle. E, bunlar gelenek yani bizim olmazsa olmazlarımız. Ben pandemi döneminde anneannemi kaybettim. E, sokağa çıkma yasağı döneminde e, hemen annemi aldım e, ve getirdim. Bizim üst komşu, annemin üst komşusu, annemin, anne, anneannem beraber yaşıyorlardı. Taziyeye gelen insanları e, saymış ve bir kağıda yazmış. <laughs> Çok güzel komşuluk bir ada var. seksen iki kişi taziyeye gelmiş. Yani e, iyi ki de getirmişim annemi. <laughs> Çünkü taziyeye gelenler içeri giriyorlar. Yani e, pandemide en az isteyeceğimiz şey de birilerinin içeriye girmesi. E, bu anlamda da aslında gelenek, e, yani aslında şunu demiyoruz, yani bu geleneklerimizi ortadan kaldıralım, yani tamamen e, engelleyelim demiyoruz. Çünkü bunlar bizi biz yapan şeyler. Dayanışma, paylaşma, yardımlaşma, bütün bunlar e, Türk toplumunun çok güzel e, öğeleri. Bunları tamamen ortadan kaldırmak istemiyoruz tabii ki. E, fakat e, tabii e, bunları daha kontrollü e, yapmak e, bizim için çok daha önemli. E, örneğin <laughs> böyle vakalar gördük değil mi? İşte pozitif çıkmış ama işte düğün düzenliyor, işte düğününe gidiyor. Çünkü düğün çok önemli bir şey. Ben de öğrencilerime soruyorum, işte Antepli olanlara, işte Doğulu. Çünkü Türkiye'nin doğusu, doğusuna doğru gittikçe bu geleneğe bağlılık artıyor. Ee, Ankara'da bunun bir örneğiydi. Ee, yani diyorum hani bir taziyeye gitmemek mümkün mü? Yok diyorlar, hayır yani bizim için öyle bir şey söz konusu bile değil. Yani e, bu anlamda evet anlatmakta biraz zorluk çekiyoruz. E, bunları düzenleme konusunda biraz zorluk çekiyoruz. Bu illerimiz biraz zorluk çektiler. E, ama zamanla e, bunların da e, toplayacağına inanıyoruz. E, etik anlamda. Burada şunu demiyoruz tabii ki hiçbir zaman. İşte e, e, ya da en azından şunu söyleyebiliriz. Pandemi döneminde bütün bunları gerçekleştirmekte e, etik anlamda e, bir sıkıntı var. Evet ama tabii bunlar bütün etik değildir diyemeyiz. Bunlar bizi biz yapan şeyler. E, biraz bunlara kültür olarak alışık olmadığımız için Uzak Doğu kültür olarak maskeye ve bu şekilde yaşamaya alışık olduğu için, bireysel yaşamaya alışık olduğu için e, biraz daha şanslıydı bu anlamda. E, Bizim Türkiye'nin batısında da aslında e, Güney, e, Güney Marmara'da. Tabii metropoller bambaşka. Yani metropollerin işleyişi başka, e, dinamikleri başka, metropollerin içerisindeki e, ayrı iller. <laughs> Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde okurken mesela Boğaziçi Üniversitesi'nin yan tarafı Sivas'tı. Ve yani Sivas'tan konar göçer şekilde gelmişler ve oraya yerleşmişler Rumeli Hisarüstü Mahallesi'ne. Yani bu köy kent durumu hala İstanbul'da devam ediyor aslında. E, bu anlamda da metropoller çok ilginç yerler. Metropolleri dışarıda tutarsak eğer, e, Batı'da tabii olayın çok daha kontrol altında. Çünkü insanlar Batı'da daha bireyseller ve daha yalnızlar. Ama Doğu'ya gittiğimiz zaman e, ülkenin doğusuna doğru gelenek artıyor. E, ve gelenek bu anlamda aslında e, pandeminin önündeki en büyük engel gibi duruyor. E, ben bu makaleyi yazarken en azından bundan iki ay önce bunları söylüyordum. E, ve hala da bunları söylemeye de devam ediyoruz. Umarım e, bu anlamda e, belirli anlamda frenleyebiliriz bunları. E, şüphesiz her şey geçecek. E, şüphesiz bizler dikkat ettiğimiz sürece. E, sonuç olarak pandemi ve etikte maske takmak kesinlikle tartışılmıyor. E, kısıtlamalar evet kesinlikle tartışılmıyor. Tabii burada devlet ve e, birey arasındaki güveni de unutmamak gerekir. Bu güven ne kadar artarsa, örneğin Amerika'da bu güven şu an yok. E, bu güven ne kadar artarsa pandemiyle kontrolün o kadar arttığını görüyoruz. Örneğin Almanya gibi e, ülkelerde, Türkiye gibi ülkelerde e, pandemi kontrolünün çok çok daha iyi gittiğini. Nazaran tabii burada nispeten de unutmamamız gerekir. Görecelilik burada devreye giriyor. Neye göre e, kontrol daha iyi diyorsunuz. E, ve tabii yani neye göre diyoruz? E, o ülkenin nüfusuna göre diyoruz. O ülkenin işte e, sosyal yapısına göre diyoruz. E, ve e, bu anlamda e, ülkemizin de e, tedbirleri, e, tabii bizim ülkemizde rehavet de e, hemen rehavete kapılma gibi e, bir e, sıkıntımız var maalesef. E, bunu da ama zaman içerisinde aşacağız e, diye düşünüyorum ben ve başarıya ulaşacağımızdan şüphem e, yok. E, ama dünyada durum böyle. E, hepimiz e, Amerika'ya geçmiş olsun diyoruz. Bir an önce e, yaralarını sarmasını istiyoruz. E, ve diğer ülkelerin, e, Brezilya'nın keza aynı şekilde. E, çünkü onlar da çok sosyal bir toplumlar. E, İtalya, İspanya, e, ve genel olarak böyle anlatacaklarım e, pandemi ve e, etik konusunda. Benimle birlikte olduğunuz ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, başka konuşmalarda biraz hızlı konuştum. E, biraz böyle sığdırmaya çalıştım. E, bir yarım saatin içerisinde elimden geldiği kadar e, konuşmamı. E, başka konularda e, buluşmak dileğiyle diyeyim o zaman. E, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.